Herkese merhabalar. TELC'in Almanca B2 sınavının Schriftlicher Ausdruck kısmında sınava yönelik olarak yine hep beraber bir mektup incelemesi yapacağız. Beraber mektubun analizini yapacağız ve sınava yönelik olarak nasıl bir mektup yazılabilir, nelere dikkat etmek lazım, ne tür kelimeler kullanılabilir hep beraber inceleyeceğiz. Bu haftaki mektubumuzda Beschwerde über Ihren Skiclub, yani bir kayak okuluna gidilmiş ya da kayak kulübüne gidilmiş ve bununla alakalı bir şikayet söz konusu var. Şimdi hep beraber incelemeye başlayalım. Evet. Beschwerde über Ihren Skiclub 2100. Burada bir şikayet konusu var. Yine şikayet edilen konu nedir? Bir kayak kulübü. İsmi de 2100. Burada yine sehr geehrte Damen und Herren şeklinde başladık. Niye? Çünkü Höflichkeit bir yapı var. Bir şikayet yazılıyor tanımadığımız kişilere, dolayısıyla Höflichkeit kullanıyoruz. Daha sonra mektubumuzun girizgahına başlıyoruz. Hiermit möchte ich mich über Ihren Skiclub beschweren. Sich beschweren über fiili bir konu hakkında bir şeye dair şikayetçi olmak anlamına geliyor. Burada şikayet ettiğimiz şey über prepozisyondan sonra kullanılan bir kulüp, kayak kulübü. Daha sonra ne demişiz? Nachdem ich Ihr Inserat mit großem Interesse im Internet gelesen hatte. Burada alternatifli kelimeleri kullandık. Mesela Inserat yerine ne denebilir? Ihre Werbung ya da Ihr Angebot. Nasıl okumuşuz? Mit großem Interesse. Yani büyük bir ilgiyle. Nerede okumuşuz? Im Internet, in der Zeitung oder in der Zeitschrift. Yani arkadaşlar burada alternatifli kelimeler kullanabiliriz. İnternette okudum, gazetede okudum ya da bir dergide okudum gibi. Şimdi burada nachdem'le başladık ve Plusquamperfekt yaptık, değil mi? Nachdem ich Ihr Inserat mit großem Interesse im Internet gelesen hatte. Bu Plusquamperfekt bir yapı. Virgülden sonra gelen nedir? Präteritum. Wollte ich mir solch eine Gelegenheit nicht entgehen lassen Und habe mich somit entschlossen, eine Woche im Skiclub 2100 zu buchen oder reservieren. Evet, öncelikle ne yapıyormuşuz? Plusquamperfekt'in yapısı gereği öncelikle ilanı ya da reklamı ya da Angebotu, teklifi internetten büyük bir ilgiyle okuyormuşuz. Mit großem Interesse. Daha sonra ne yapıyormuşuz? Wollte ich mir solch eine Gelegenheit nicht entgehen lassen. Bu avantajı, bu fırsatı, Gelegenheit fırsat demek, kaçırmak istememişiz. Und habe mich somit entschlossen ve bu şekilde karar vermişiz. Neye? Eine Woche im SkiClub 2100 zu buchen. Yani bu otelde bir haftalık bir rezervasyon yaptırmaya. Nedir? Buchen kullanılabilir ya da reservieren kullanılabilir. İkisi de aynı anlama geliyor. Denn, çünkü ich interessiere mich für Wintersport. Yani kış sporuna ilgimiz var. Kış sporuna ilgimiz olduğu için demek ki ne olmuş? İnternetten bu ilanı görünce çok ilgimizi çekmiş ve hemen bir haftalık bir rezervasyon yaptırmaya karar vermişiz. Jedoch oder allerdings musste ich feststellen, dass Ihr Club äußerst oder ausgesprochen enttäuschend für mich war. Şimdi burada ne diyoruz? Ancak, değil mi? Jedoch oder allerdings. Bunlardan birisi kullanılabilir. Musste ich feststellen, dass Ihr Club äußerst ya da ausgesprochen enttäuschend für mich war. Yani sizin kulübünüz artık otel olabilir, kulüp olabilir, neyse aşırı derecede çok fazla enttäuschend, hayal kırıcı. Yani benim beklentilerimi karşılamadı, hayal kırıklığına sebebiyet verdi. Dolayısıyla das war für mich enttäuschend. Burada enttäuschen fiili var. Hayal kırıklığının meydana gelmesi. Bunun isim hali nedir? Die Enttäuschung. Partizip 1'da sıfat gibi kullanılıyor. Dolayısıyla hayal kırıklığına sebebiyet verilmiş oluyor. Hayal kırıcı oluyor ya da beklentilerinin karşılanmamış olması anlamına geliyor. Evet, aufgrund oder wegen meiner Enttäuschung oder Frustration ya da Unzufriedenheit da diyebiliriz. Yani nedir? Ben hayal kırıklığına uğradım ve bu hayal kırıklığımın sebebinden dolayı, bundan dolayı ya da bunun sonucu olarak da diyebiliriz. Onun için folglich kelimesi de kullanılabilir. Meine Enttäuschung, yani benim hayal kırıklığımın sonucu. Schreibe ich Ihnen diese Beschwerde. Burada ne demek istiyoruz? Ben bu Beschwerde'yi niye yazıyorum?
Niye yazıyorum? Evet. İlanı internetten gördük. Büyük bir ilgiyle okuduk. Daha sonra neye karar verdik? Bu fırsatı kaçırmamaya karar verdik ve bir haftalık bir tatil rezervasyonu yaptırdık. Neden? Çünkü kış sporlarına ilgimiz var. Ancak ne yazık ki bu kulüp, yani sizin kulübünüz aşırı derecede hayal kırıcıydı ve bu hayal kırıklığından dolayı, bu hüsranımdan dolayı, frustrasyon, hüsran olarak da çevrilebilir. Ben bu mektubu yazıyorum, bu şikayet mektubunu yazıyorum. Evet. Girizgah yaptık. Devam ediyoruz. In der vorgezeichneten Angelegenheit möchte ich Ihnen anhand mancher, einige oder folgende Beispiele mitteilen, was ich erlebt habe. Burada da kısa bir açıklama var. Şikayet konularına geçmeden önce ne yaptığımızı belirtiyoruz. In der vorgezeichneten Angelegenheit, yani önceki durumlarda belirtildiği üzere ya da önceki durumlarda belirtiliyor ki önceki durumlar nedir? Yukarıdaki açıklama. Yukarıdaki açıklamaya atıf yapıyoruz bu cümleyle. In der vorgezeichneten Angelegenheit. Önceden belirtilen durumlar ışığında ya da önceden belirtilen durumlara dair diye de çevrilebilir. Möchte ich Ihnen anhand mancher Beispiele mitteilen. Mitteilen fiili bölünebilen bir fiildir. Paylaşmak demek ama nasıl? Yani bir bilgiyi paylaşmak ya da bir durumu paylaşmak, mevcut bir durumu başkasına aktarmak bir nevi. Burada bir bilgi transferi söz konusu. Mitteilen fiil, die Mitteilung ise bunun isim hali. Paylaşım demek ya da bildirim demek. Burada bildirmek anlamına geliyor. Oldu mu? In der vorgezeichneten Angelegenheit möchte ich Ihnen anhand mancher Beispiele mitteilen, was ich erlebt habe. Yukarıda ya da daha önce anlatılan durumlar ışığında size bildirmek isterim. Bazı örnekler ışığında, bazı örnekler yardımıyla. Burada anhand kullanılabilir. Anhand ne yapıyor? Genitiv yapıyor değil mi? Beispiele plural, manche Beispiele. Manche yerine einige denebilir ya da folgende kullanılabilir. Evet, ne diyoruz? Bazı örnekler ışığında, bazı örnekler eşliğinde ya da bazı örnekler yardımında paylaşacağım, anlatacağım size ne yaşadığım. Evet, şimdi anladığımız üzere şikayet konuları geliyor. Beschwerden. Bakalım neleri şikayet etmişiz.
Zunächst, evvela demek. Yani ilk şikayetimiz burada geliyor. Zunächst möchte ich erwähnen, dass Ihr Inserat irreführend war. Yani evvela belirtmek istiyorum ki, ifade etmek istiyorum ki ya da söylemek istiyorum ki sizin Inserat yani ilanınız ya da Ihre Werbung reklamınız ya da Anzeige neymiş? Irreführend. Evet, irreführend yanıltıcı demek. Ve mesela bir Beschwerdebrief yazarken kullanılabilecek bir kelimedir. Bir sıfattır. Niye? Çünkü bir ilan var. Bir ürün de satılıyor olabilir, bir tatil pazarlanıyor olabilir, bir kurs olabilir ya da bambaşka bir şey de olabilir. Şimdi ilanda belirtilen konular gerçeğe uymuyorsa ilanda bir yanıltıcılık var demektir. Dolayısıyla sizin ilanınız yanıltıcıydı. Sizin ilanınız yanıltıcı derken irreführend sıfatı kullanılabilir. Evet. Neymiş bakalım yanıltıcı olan? Obwohl sie große Zimmer mit Bädern angeboten haben, war mein Zimmer zu klein, dass ich mich immer im Zimmer nicht einfach bewegen konnte. Her ne kadar obwohl sie große Zimmer mit Bädern angeboten haben. Yani büyük odalar neyle? Banyolarla. Demek ki banyolu büyük odalar vaat edilmiş değil mi? Daha doğrusu Angebot yapılmış, yani teklif edilmiş, sunulmuş, reklamize edilmiş, reklam yapılmış. Her ne kadar siz banyolu büyük odalar Angebot yapmışsanız da ya da reklam yapmışsanız ya da sunmuşsanızsa war mein Zimmer zu klein? Benim odam çok küçüktü. Dass ich mich immer im Zimmer nicht einfach bewegen konnte. Yani benim odam o kadar küçüktü ki ben odamın içinde hiçbir zaman ya da her zaman rahat bir şekilde hareket edemedim. Evet. Immer im Zimmer nicht einfach bewegen konnte. Yani burada ne diyor? Her ne kadar büyük odalar ve dahi banyolu büyük odalar vaat edilmişse de ya da reklam edilmişse de benim odam çok küçüktü ve ben her daim odamın içinde rahat bir şekilde hareket edemedim. Sich bewegen, hareket etmek. Evet.
Ich möchte zusätzlich darlegen, dass. Devam ediyoruz. Zusätzlich nedir? Bir şeyin devam etmesi, ek olarak bir şeyler sunulması anlayacağız buradan. Bakalım ne şikayet ediyormuş. Ich möchte zusätzlich darlegen, dass sich eine Etagendusche statt ein eigenes Bad befand. Yani ne diyor? Kendi odasının içerisindeki banyo yerine Etage duş, yani ortak alanda kullanılan kat duşları varmış. Sich befinden. Bir yerde bulunmak, bir şeyin bir yerde bulunması, mevcudiyeti, yani dikili de olabilir ya da bir şeyin bir yerde durması, olması anlamında kullanılabilir. Sich befinden. Neymiş burada? Eine Etage Dusche statt ein eigenes Bad befand. Yani kat duşu varmış. Neyin yerine? Statt. Neyin yerine? Ein eigenes Bad. Yani odaya ait ya da kişiye ait, kişinin kullanabileceği bir banyo yerine ne varmış? Etagendusche. Evet. An Ihrer Stelle würde ich entweder das Inserat korrigieren oder die Zimmer wieder einrichten. Ne diyor? Öneride bulunuyor. Şimdi burada sınavda bize şikayet edeceğimiz konular verilmekle birlikte tavsiye, yani nasıl düzeltilmesini, yani bu hatanın düzeltilmesi konusunda ne tavsiye edersiniz de gelebilir. O zaman ne yapacağız? Mesela burada olduğu gibi ne diyor? Sizin diyor ilanınız, reklamınız yanıltıcıydı. İşte mesela burada ne dedik? Her ne kadar büyük odalar sunulmuşsa da, teklif edilmişse de reklamda benim odam o kadar küçüktü ki odanın içerisinde rahat hareket edemiyordum. Tamam. Zusätzlich ne dedik? İlaveten ein eigenes Bad, yani kendi banyosu yerine kat duşları vardı. Şimdi burada iki tane Anzeige'ye aykırı durum var. Dolayısıyla an ihrer Stelle, sizin yerinizde olsaydım, würde ich entweder das Inserat korrigieren, ya bu ilanı, bu reklamı düzeltirdim, oder die Zimmer wieder einrichten, ya da odaları tekrar ne yapardım? Döşerdim. Einrichten, döşemek anlamına da geliyor.
Evet, burada ne yaptık? Konjonktif kullandık. An deiner Stelle würde ich das tun. Mesela senin yerinde olsam şunu yapardım anlamına geliyor. Bu da yine B2'de kullanılabilecek, yazımda da konuşmada da kullanılabilecek bir kalıp. An deiner Stelle, an ihrer Stelle gibi. Ferner, evet, devam ediyoruz şikayete. Ferner ne demektir? Dahası, ilaveten demektir. Bunun yerine kullanılabilecek alternatif kelimeler zusätzlich, zudem, darüber hinaus gibi. Yani außerdem anlamına gelen biraz daha böyle yazı diline ya da yazım diline yakışabilecek kelimeler. Bunları ne yapıyoruz? Tabii şikayetleri dile getirirken, sıralarken kullanabiliyoruz. Evet, ferner muss ich unbedingt betonen, dass. Ne diyor? Dahası mutlaka vurgulamak isterim ki. Burada betonen vurgulamak demek, tonlamak. Onun yerine hervorheben kelimesi de kullanılabilir. Yani ne demek istiyoruz? Mesela birden fazla şikayet konusu yazacaksak eğer mektubumuzda bunlardan bir tanesinde işte şunu da belirtmek isterim ki, bunu da ifade etmek isterim ki, şunu da vurgulamak isterim ki diyeceksek bir tane betonen kullanılabilir. Başka bir yerde de hervorheben kullanılabilir. Evet. Ferner muss ich unbedingt, unbedingt yani kesinlikle betonen, dass das Essen sowohl schlecht als auch nicht ausreichend oder genug war. Neymiş? Yemek yeterli değilmiş. Das Essen, yemek, sowohl schlecht, hem kötü, çok kötü, als auch hem de nicht ausreichend. Yeterli değil. Ausreichend yerine genug kullanılabilir. Ausreichen fiilin köküdür. Yetmek anlamına gelir. Bölünebilen bir fiildir. Yine Partizip 1'da ne yaptık? Adjektif gibi kullandık fiili. Şimdi bunlar önemli. Niye? Çünkü dile hakimiyetin göstergesi anlamına gelebilecek ifadeler. Yani biz Partizip 1 biliyoruz, Partizip 2 biliyoruz. Onun dışında işte fiili normal şekilde de kullanabiliyoruz. Bunları göstermek gerekiyor. Yani B2'ye kadar öğrendiğimiz gramatik konuları, Redewendung olsun, Nomen-Verb-Verbindung olsun ya da işte mesela ikili bağlaçlar, sowohl als auch, entweder oder gibi bunları kullanmamız icap eder, iyi olur. Bunun ötesinde de işte C1'e kayabilecek bazı kavramları da kullanmamız ya da mesela işte size vermeye çalıştığımız bu belirteçleri vesaire ya da genitif yapan bağlaçları, propozisyonları daha doğrusu kullanmamız bizim ekstradan puan almamızı, bonus almamızı sağlayabilecektir. Evet. Yani genug da denebilir, ausreichend da denebilir. Yazı dilinde ausreichend eftaldir. Deswegen, bundan dolayı, yani sebep sonuç ilişkisi.
Deswegen bin ich immer ins Bett hungrig gegangen. Nedir? Her zaman yatağa aç gittim. Evet. Bu tabii farklı şekillerde de anlatılabilir, ifade edilebilir. Biraz daha böyle birkaç kelime daha eklemek için, işte mektubu zenginleştirmek için, biraz daha uzatmak için de birden fazla kelime tercih edilebilir. Evet. Darüber hinaus oder des Weiteren. Yine devam ediyoruz şikayete demek. Des Weiteren. Fand ich die Animation äußerst oder ausgesprochen langweilig. Demek ki orada bir animasyon varmış. Bu animasyonu da oldukça sıkıcı bulmuş. Deshalb konnte ich mich während dieser Veranstaltung bedauerlicherweise nicht amüsieren oder vergnügen. Yani kendini eğlendirmek. Refleksif bir fiil, sich amüsieren. Sich amüsieren. Kendini eğlendirmek. Amüsieren yerine vergnügen de kullanılabilir. Yine eğlendirmek anlamı vardır. Während kullandık. Während da yine bir şey yaparken, bir şey ederken anlamına geliyor. Evet, animasyonu sıkıcı buluyoruz ama aşırı sıkıcı. Aşırı sıkıcı. Ausgesprochen ya da äußerst. Deshalb konnte ich mich während dieser Veranstaltung bedauerlicherweise oder leider nicht amüsieren. Şimdi Veranstaltung bir olay, bir aktivite demek. Ama nasıl? Mesela işte bir konser, bir tiyatro, bir animasyon, bir işte Messe. Bunların hepsi aslında bir Veranstaltung'tur. Yine bir demonstrasyon. Bunların hepsi bir Veranstaltung'tur. Bedauerlicherweise ne demek? Ne yazık ki demek. Yani leider demek. Leider kullanmak yerine bedauerlicherweise kullanmak yine yazı diline daha çok yakışır. Evet. Ne yapmışız? Animasyonu da beğenmemişiz. Çok sıkıcı bulmuşuz. Bundan dolayı bu animasyon esnasında burada animasyon kelimesini kullanmadık. Wiederholung olmasın diye. Onun yerine Veranstaltung dedik. Bu Veranstaltung esnasında kendimizi eğlendirememişiz. Niye? Çünkü langweilig. Ein weiterer Beschwerdepunkt. Evet, bu da kullanılabilir. İşte darüber hinaus, des Weiteren yerine ein weiterer Beschwerdepunkt. Yani bu niye tercih edilesidir? Üç kelime. Yine bizim briefimizi zenginleştirmek adına paragraflardan birine şikayetleri yazarken bu eklenebilir. Ein weiterer Beschwerdepunkt ist die Skischule. Yani kayak okulu. <clears throat> Kayak okulu ile alakalı da bir şikayetimiz varmış. Bakalım neymiş. Wegen oder aufgrund des Evet. Teilnahmemangels. Teilnahme katılım demek. Teilnehmer katılımcı demek. Teilnehmen de bunun fiil hali. Bir köke vakıf olunca, bir kelimenin köküne vakıf olunca ya da iyi kötü bilince o kelimeden başka kelimelerle türetilebiliyor işte. Teilnehmen, hepimizin bildiği teilnehmen katılmak, bölünebilen bir fiil. İşte teilnehmen ne olarak kullanılabiliyor başka? Teilnahme, katılım, Teilnehmer ya da Teilnehmerin, katılımcı. Bir de Teilnahmemangel, katılımcı eksikliği, Mangel'la birleşerek. Evet. War die Skischule geschlossen. Ne diyor? Aufgrund oder wegen Teilnahmemangels war die Skischule geschlossen. Yani katılımcı yetersizliğinden dolayı kayak okulu kapalıydı. Obwohl mir eine Skischule versichert wurde. Evet, demek ki Anzeigede ne vaat edilmiş? Skischule, kayak okulu vaat edilmiş. Ancak katılımcı yetersizliğinden dolayı okul kapalıymış. Das war für mich eine große Enttäuschung oder Frustration. Bu benim için büyük bir işte hayal kırıklığıydı. Niye? Çünkü onun için gelmişiz zaten. Kayak öğreneceğiz, kayak yapacağız, kendimizi eğlendireceğiz. Ama beklentilerimiz ne yazık ki karşılanmıyor. Schluss, kapatıyoruz artık mektubu. Aus den oben stehenden Gründen. Ne demek arkadaşlar? Yukarıda belirtilen, yukarıda yazan, yukarıda yer alan sebeplerden dolayı. Evet, burada 5 kelime kullandık, değil mi? Kapanış için seçilebilecek bir kalıp ya da Redewendung. Hem az önce de ifade etmeye çalıştığımız gibi brief'in zenginliği açısından hem de çok fazla kelime yazmak istiyorsak eğer ona yardımcı olması açısından faydalı olabilir. Ama tabii ki de alternatifleri de var. Farklı şeyler de kullanılabilir. Netice itibariyle önemli olan gramatik olarak doğru kullanmak. Yani aus den oben stehenden Gründen dedik, sonra fiil gelecek. Yani bundan sonra ich gelirse olmaz. Yanlış yapmış oluruz gramatik anlamda. Evet. Aus den oben stehenden Gründen bin ich mit Ihren mangelhaften Leistungen überhaupt nicht zufrieden. Ne diyor? Yukarıda belirtilen sebeplerden dolayı ya da yukarıda yer alan sebeplerden dolayı ben sizin yetersiz, eksik hizmetlerinizden hiç memnun değilim. Zufrieden mit. Görüyorsunuz burada da datif yapıyor. Leistungen plural. Evet.
Infolge meiner Unzufriedenheit möchte ich Sie auffordern, mir den Betrag in Höhe von 150 Euro zu erstatten. Evet. Şimdi bir memnuniyetsizlik durumu var ve bu memnuniyetsizlik durumundan dolayı ya da bunun sonucu olarak, infolge sonucu olarak meine Unzufriedenheit. Evet. Infolge meiner Unzufriedenheit möchte ich Sie auffordern. Sizden talep ediyorum ya da sizden talep etmek istiyorum. Sizden istemek istiyorum. Burada zufrieden adjektif sıfat olarak kullanılıyor. Bunun isim halde die Unzufriedenheit, memnuniyetsizlik. Infolge meiner Unzufriedenheit möchte ich Sie auffordern, mir den Betrag in Höhe von 150 Euro zu erstatten. Erstatten, geri istemek, geri talep etmek. Burada parasal bir değeri nedir? Ücretin, Betrag, artık ne Betrag? Bir Buchung yapılmış, değil mi? Rezervasyon yapılmış, para ödenmiş. Onun Betrag, onun miktarı. Evet, 150 euro yüksekliğinde, yani 150 euro miktarında parayı geri istiyoruz. Talebimiz budur. Über eine baldige Antwort von Ihnen würde ich mich freuen. Nasıl kapatıyoruz? Yine Konjunktiv 2 kullanıyoruz. Evet, kısa bir, yani yakın bir cevaptan dolayı mutlu olurdum. Yani sizin kısa süre içerisinde vereceğiniz cevap beni mutlu ederdi. Sich freuen über etwas. Ama nedir? Akuzatif. Evet. Şimdi burada da ne yaptık? Yine bir refleksif fiili propozisyonla birlikte kullandık. Mit freundlichen Grüßen. Evet. Şimdi dediğimiz gibi bir Beschwerdebrief aşağı yukarı bu şekilde görünebilir. Burada nelere dikkat ediyoruz? Propozisyonlar, genitif yapan propozisyonlar, işte evet, kullanılan kelimelerin yerleri gramatik olarak doğru, doğru kullanmaya çalışıyoruz. Sürekli aynı bağlaçları kullanmaktan kaçınmaya çalışıyoruz. İşte sürekli weil yerine ne yapabiliriz? Da kullanırız, denn kullanırız, weil kullanırız. Yine alternatifli kelimeler vermeye çalıştık. Bunlardan biri seçilebilir ya da aynı paragrafta ya da farklı paragraflarda aynı anlama gelecek bir kelime kullanacaksak kelime tekrarından kaçınmak adına mesela işte frustrasyon yerine enttäuschung kullanılabilir dedik. Buchen yerine reservieren kullanılabilir dedik vesaire vesaire. Bunlar ne anlama geliyor? Bizim mektup yazarken ne kadar geniş, ne kadar zengin bir kelime hazinemiz olduğunu göstermemiz gerektiği anlamına geliyor. Bu tabii bir şablon, bir örnek. Buradaki kelimeleri kullanabilirsiniz ama kendiniz de farklı kelimeler, daha güzel kelimeler ya da kalıplar seçip kullanabilirsiniz.
Biz sadece elimizden geldiğince örnekler eşliğinde sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım bu mektubumuz, bu kaydımız size faydalı olur, size yardımcı olur. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.